Otobanda tır yangını ormana sıçradı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde otobanda seyir halindeki tırda yangın çıktı, alevler yol kenarındaki ormana sıçradı. Edinilen bilgilere göre, otobanda Adana yönünden İskenderun istikametine seyir halindeki tırın lastiklerinde başlayan yangın kısa sürede tüm aracı sardı. İsmi henüz öğrenilemeyen sürücü ise alevlere teslim olan tırdan son anda kendini dışarı atarak kurtulduğu belirtildi. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Bu arada tır yangını sırasında sıçrayan alevler yol kenarındaki ormanlık alana da yayıldı. Tır yangını nedeniyle otobanın Adana-İskenderun istikametinde bir süre yol trafiğe kapatıldı, uzun kuyruklar oluştu. Yangın yerine ulaşan itfaiye ekipleri hem tıra hem de yol kenarındaki tutuşan ormanlık alanın söndürülmesi için müdahalede bulundu. Her iki yangında ekiplerin yoğun çabası sonucu önce kontrol altına alındı, ardından tamamen söndürüldü.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.